Değerli öğrencilerim, sevgili arkadaşlarım, selamlar, merhabalar. Türev halloluyor, türev halloluyor. Neredeyiz? Türevin geometrik yorumunda teğet denklemi. Bir önceki videoda mantığını anlattım. Şimdi bol bol soru çözerek tüm soru kalıplarına bakacağız. Hemen sen de altın kitaptan soruları çözerek devam. Tamam mı? Şimdi arkadaşlar, şimdi arkadaşlar geldik yüz elli yedinci sorumuza. Şimdi bir kere artık sorulardaki verileri iyi kullanma durumuna geldik. Birçok veriyi dolaylı veya dolaysız yoldan kendin bulmaya çalışacaksın. Soruda apaçık vermeyecek her şeyi. Şimdi soruyu okuyalım. Diyor ki bir eğri vermiş. X eşittir bir apsisin noktasında bir teğet çiz demiş. Bak gözünde canlandır. Çiz eğrini. X eşittir bir noktasında teğet diyor. Şurada teğet olsun. X eşittir bir burada olsun mesela. Tamam mı? Şimdi doğru denkleminde y'yi yalnız bırakalım. Y'miz neye eşit? Eksi iki x artı bire eşit. Tamam. Fonksiyon denklemimiz neye eşit? Fx eşittir x küp artı kx kare artı x. Artık sorudaki her şey bunun üstünde. Şimdi çok önemli bir yere geldik. Dedim ki sana daha önceki videolarda burayı bulacaksın kardeşim. Şimdi sor kendine. Ne demiştim parabolde falan sana? Fonksiyonda kimin noktası diye sor burası. Kimin? Benim mi? Değil. Senin mi? Değil. Kimin? İyi bak. Doğrunun da noktası, fonksiyonun da noktası. Bakın türevsiz bir çözüm çıktı karşıma. O zaman bu nokta bunun noktasıysa bilinmeyen olmadığı için biri yerleştirdim yerlerine. bire eksi bir yaptı. Bakın x yerine bir yazdım. Y'si eksi bir. Şimdi bu nokta kimindi? Eğrinin de noktası. Bak o zaman bu nokta bu denklemi de ne yapmak zorunda? Sağlamak zorunda. Bakın türevsiz çözüm oldu. F bir de kaçtır o zaman? Eksi bir. biri yazdım yerine bir artı bir e, artı bir yaptı. Eşittir artı k. <laughs> bir yazınca k yaptı. Eşittir ne geliyor arkadaşlar buradan? Eksi bir. Bakın artı ikiyi karşıya atıyorum. K dediğimiz kaçmış? Eksi üçmüş. Bitti. Bu nasıl çözümüm? Türevsiz çözümüm. Ama türevli çözüm benim için çok önemli. Bir sonraki soruda iş değişecek çünkü. Bu türevsiz ama şu noktayı iyi kullan. Şimdi türevli çözüme geliyorum. Yine eğrimi çizdim. Bu sefer teğet kelimesini duyunca kıllandım. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Türevden ne çıkıyordu? Teğet. O zaman orada bir bilgi var bana. F türev bilgisi var. Nerede teğet çizilmiş? X'in bir olduğu yerde hemen teğet doğrusunun eğimine bakıyorum. Y yalnız bırakıldığı zaman x'in katsayısı, bunları bileceksin analitikten. Y yalnız bırakıldığı zaman x'in katsayısı eğimimi veriyordu. Bakın türev bilgisi de çıktı. O zaman türev alarak bu denklemi kullanarak da işi bitiririm.
Hemen türevini al bana çabuk. Çabuk durma. Hadi. üç x kare artı iki k x bir de artı birim var. İşte türevde bir yaz eksi iki eşit olsun diyor. Yazdım bir, üç. Yazdım bir artı iki k artı bir eşittir eksi iki olsun diyor. Bakın şunları topladım, ne yaptım? Şunları topladım. dört yaptı. Karşıya attım, eksi olarak geçti. Eksi iki eksi dört eksi altı böldüm ikiye. K dediğimiz eksi üç. Aha da aha da aha da aynı cevap karşıma çıktı. Ama burası için burası daha önemli bizim için. Ama şu, şu noktayı bulmak bir sonraki soruda mesela çok önemli. Sonraki sorularda çok önemli. Her zaman apsisi verdiyse ordinatı bir şekilde bulacaksın. Tamam mı kardeş? Sildim ha. Yazmıştınız değil mi? Vallahi bilmiyorum. Hızlı yaz. Hadi bakalım sonraki soru. Dikkat et şimdi. Eğrisinin dörde B noktası diyor. Bak gözünde canlandır hemen. Eğriyi çiz. Tamam mı? Noktasındaki teğet diyor. Çizdim. Teğet olduğu noktayı söylemiş bu sefer. dörde B demiş. Şimdi B'yi bir şekilde bulacağız. Zaten onu soruyor. Şimdi bak. Teğetin denklemi diyor ki bu sefer buna paralel gelir diyor. Yani bizim teğetimiz bu değilmiş. Teğet doğrumuz. Şöyle o zaman yeniden çizeyim. Yeniden çizeyim. Hı. Aynısını çizeceğim de T paraleli gör. Şimdi diyor ki buna tam bir teğet çizmişim ben diyor. Nerede teğet çizmişim diyor. X'in dört, Y'nin B olduğu yerde teğet çizmişim. Bu teğet diyor şu doğruya paralel olmuş diyor. Analitikçiler. Analitikçiler. Hadi y'yi yalnız bırakalım. Attım y'yi karşıya. iki x artı y yedi eşittir y. Tamam. Şekli çizdim. İşim bitti. Şimdi ne diyor? Paralel. Hatırla. Analitikte neydi? Doğrular birbirlerine paralelse eğimleri birbirlerine neydi? Eşitti. Tamam. Y yalnız bırakıldığında x'in katsayısı bana neyi veriyordu? Eğimi veriyordu. Eğimi kaç o zaman bunun? iki. Bunun eğimi de iki. Çünkü paraleller bu kadar. Diklerdir deseydi eğimleri çarpımlarını eksi bir yapacaktım. Yani eğimi bir şekilde bulacaktım. Ne dedim? Teğetin eğimini bulacaksın kardeşim. Buldum eğimim iki. Şimdi bu eğimin iki olma bilgisi bize türev bilgisi veriyordu. F türev hangi noktada teğet çizdim? dört olduğu noktada eşittir iki. Şimdi bir bilgim daha var benim. F dördün de ne olduğunu biliyorum. B'ye eşit olduğunu biliyorum. Tamam mı? F dört B soruda vermiş. Hadi şimdi F türev dört iki bilgisini bularak şu A'yı bir bulalım. Hadi fonksiyonun türevini aldım hemen. F türev x. Ne geldi? iki x eksi a. Diyor ki türevde dört yaz diyor. Yazalım. F türev dört. dördü yerine yazdım. sekiz eksi a eşitmiş ikiye. O zaman a'mız kaç geldi? altı. A ile işim kalmadı şimdi. Sildim bu a'yı.
Bunun yerine ne yazdım? altı yazdım. Şimdi B'yi istiyor benden. Sor şimdi soruyu kendine. Bu nokta kimin noktası? Bu doğrunun noktası ama bu doğrunun denklemini biliyor muyum? Bilmiyorum. Bilmiyorsam kullanamayacağım demektir. Kimin denklemini biliyorum? Eğrinin. Eğrinin de noktası olduğu için B dediğimiz F dörde eşittir deyip ana denklemde şimdi dördü yapıştıracağım. Yapıştır dördü, F dört. dördün karesi on altı. dört ile eksi altıyı çarptım. Eksi yirmi dört artı dokuz. İşte bu cevap B'yi verecek. Buradan yirmi beş geldi. dördü yirmi dördü gitti bir. B dediğimiz bire eşittir. Tamam mı? Kritik sorum ne? Kimin noktası? Ne yaptık soruyu şöyle bir özetleyelim. Eğrimizi çizdik, teğetimizi çizdik dörde B noktasında. Teğet buna paraleldir dediği için teğetin eğimi bunun eğimine eşittir dedim. Hemen türevini alıp dört yazıp iki eşitledim. A'yı buldum. B'yi bulabilmek için yine noktayı kullandım. Tamam mı? Bak ilerleyen sorularda temel mantık buradaki. Tamam mı? Şekilli olanda da aynısını yapacağız. Yani orada ben şimdi soruyu gözünüzde canlandırmak için şeklini çiziyorum ya. Orada şekli hazır verecek. Ben çizmiş olmayacağım. Tamam mı? Ama burası sözel olanlarda gözünde canlandırmak için çiz bunu ne olur. Yoksa bilgileri ayıkamazsın, okuyamazsın, trikleri göremezsin. Hadi bakalım. yüz elli dokuz. Diyor ki işte en yakın nokta sorusu. Parabolde çözmüştük ama türevde kısa çözümü vardır demiştik. Şimdi burada çok kısa bir çözüm yapacağım. Buna benziyor. Şimdi mantığını anlama. Diyor ki y eşittir x kare artı üç eğrisi diyor. Çizelim bir eğri. Şöyle. Tamam mı? Nasıl çizdiğin önemi yok. Koordinat düzleminde çizmiyorum zaten. Eğrisinin doğrusuna en yakın noktası. Bak bu doğru da buradaymış. Bunun buna en yakın noktası. Şöyle parabol gibi. Gerçi parabolmüş zaten de. Şöyle şöyle çizeyim eğriyi. Şimdi diyor ki bu eğrinin buna en yakın noktası. Şimdi en yakın noktası neresidir? Şunu düşüneceksin. Bir eğrinin bir doğruya en yakın noktası doğruya doğruya paralel teğetin, bakın doğruya paralel teğetin değme noktasıdır. Bunu hemen not olarak yaz. Noktasıdır. O zaman bakın bu doğrum, bu eğrim. Bu doğruya paralel bir teğet varmış. Bunun değdiği yer en yakın olduğu yerdir işte. Sen bu noktayı istiyor. Artık soru önceki sorunun aynısı oldu. Şimdi bu doğrunun denklemini biliyorum. Y'yi yalnız bıraktım. Attım karşıya eksi iki x eksi iki.
Şimdi y yalnız bırakıldığında katsayı x'in katsayısı eğimdi. Bu doğrunun eğimi kaç? Eksi iki. Nedir dedim? Paralel paralel. O zaman bunun eğimi de ne olacak? Eksi iki. O zaman ne soruyor şimdi bana? Bu eğriye öyle bir teğet çiz ki diyor. Eğimi eksi iki olsun. Eğimi nasıl buluyorduk biz? Fonksiyonun türevini alarak buluyorduk. Hemen verilen fonksiyonun türevini aldım. iki x oldu. Eğimin kaç olduğu noktayı istiyor benden. Eksi iki. A de şuraya. Yani f türev a'nın eksi iki olmasını istiyor. Eşitledim eksi ikiye. Her iki tarafı ikiye böldüğümde a'nın kaç olduğunu buldum. Sildim. Eksi bir olduğunu bildim. Bu kadar. Bitti mi? Bitmedi. Çünkü nokta denilen şey tek bir şeyden oluşmaz. Tek bir koordinatı yoktur. X'i ve y'si vardır. Şimdi y'si lazım. Geldim şimdi bu noktanın y'sini bulacağım. Şimdi diyorum ki bu nokta kimin? Senin mi? Değil. Benim mi? Değil. Kimin? Doğrunun ve eğrinin. Şimdi doğru denklemini bilseydim onu da yazmak çok kolaydı. Ama bu doğruyu bilmiyorum bak. Yukarıdakini biliyorum ama yukarıdakinin noktası değil. O zaman eğrinin noktasıdır deyip yerine yazıyorum. Yani burası f bir'dir. F eksi bir'dir. Eksi bir bulmuştuk. Yani bu soru ne oldu? Eksi bire f eksi bir. F eksi biri de bulalım. Yerine yazıyorum. Eksi birin karesi bir, üç ile topladım dört. Eksi bire dört gibi bir noktam olmuş oldu. Tamam mı? Tamam mı? Tamamsa devam. Haydi. Evet şimdi yüz altmışıncı soru. Biraz önceki çözdüğümüz soruya benziyor. Mantığını oturt diye bir tane daha koydum. Dikkat et şimdi. Diyor ki fx'i vermiş. Fonksiyonunun diyor x eşittir bir noktasındaki teğeti diyor. Hemen gözümde canlandırıyorum. Fonksiyonu aldım. Buna bir teğet çizmişim. X'in bir olduğu yerde. Tamam, bunu aldım. Burası nedir hemen? F bir. Birazdan bulmam gerekecek. Bu nokta kimin noktası diye soracağız. Diyor ki noktasındaki teğeti doğrusuna paraleldir diyor. O zaman bir doğru daha var diyor. Çizdim. Bu doğruda hemen y'yi yalnız bırakıyorum. Y'yi yalnız bıraktım. Attım karşıya. Eksi iki x eksi üç oldu. Hemen eğimini buldum bunun. Buna ne diyormuş? Paralel diyormuş. Paralel diyorsa bunun eğimi x'in katsayısı eksi iki. Hop, bunun eğimi de o zaman eksi iki. O zaman bilgilerimi okuyorum şimdi. Teğet olduğu için eğim var. F türev var. Nerede teğet? birde teğet. Eğimin kaç olduğunu buldum. Eksi iki. Tamam.
Şimdi hemen bu bilgiyle sorunun içerisindeki bilinmeyen a'yı buluyorum. Al türevini durma, durma, durma. üç x kare artı iki a x eksi bir. Şöyle ayırayım. bir yazınca eksi iki olacakmış. Ne duruyorsun? Yaz çabuk, çabuk. Yazdım. üç artı iki a eksi bir eşittir eksi iki. Ne yaptı burası arkadaşlar? Bakın iki yaptı. Attım ikiyi karşıya, eksi iki olarak geçti. iki a eşittir eksi dört. A dediğimiz nedir? Eksi iki. Şimdi a'nın eksi iki olduğunu buldum. Sildim, yazdım yerine. Tamam. Şimdi bana şurası lazım. Tamam mı? Ne? A mı lazımdı? <laughs> A lazımmış sadece, cevabı bulduk. Tamam mı? Burası da lazım olsaydı ne yapacaktım arkadaşlar? biri ana denklemde yerine yazıp işi bitirecektim. Tamam mı? Hadi şimdi tıkkırı tıkkırı zorlaşıyoruz. Bu üç sorudan sonra şekilli, grafikli olanlara geçeceğiz. Hadi bakalım. Eğrisinin diyor y eşittir x eksi üç doğrusuna diyor. X eşittir eksi bir apsisi noktasında teğet ise b kaçtır? Bakın bu sefer iki bilinmeyen var. Yine canlandıracağım gözümde. Şimdi bir eğrim var yine. Eğrimi çizdim. Diyor ki bu eğriye diyor bir teğet var diyor. Ve o teğetin denklemini vermiş. Tam nerede teğetmiş? Eksi birde teğetmiş. Kim? Y eşittir x eksi üç. Y eşittir x eksi üç. Bitti. Bu kadar. Bunu gören soruyu artık çözememe şansı yok. <coughs> Şimdi fonksiyonun denkleminde iki bilinmeyen olduğu için onu en son kullanacağım. Ama hemen diyorum ki bu nokta kimin noktası kardeşim diyorum. E doğrunun da noktası. E doğrunun denklemini biliyorsam kullan hemen. Çat yazdım yerine eksi biri. Hop eksi dört. Artık doğruyla işim bitti. Şimdi bilgilerimi okuyorum. Bu kim? Fx. Şimdi fx'e bir kere eksi birde eksi dört olmuş. Onun da noktası. İlk bilgim f eksi birin eksi dört olduğu. Bilinmeyenlerin birini bu bilgi bulduracak bana. E, teğet varsa eğim de var. F türev eksi bir. Hemen teğet doğrusuna bakıyorum. Eğimi x'in katsayısıydı. X'in katsayısı burada bir şey yoksa birdir. bir bitti. En net bilgiyi türev verecektir. Hemen türevini alıyorum fonksiyonun. F türev x eşittir üç x kare artı a. Tamam mı? Eksi bir yazınca bir olmuş. Yapıştırdım eksi biri. üç yaptı. Artı a eşittir bir. Attım karşıya. A'mız eksi iki. Hemen sildim burayı. A yerlerine eksi ikiyi kondurdum.
Şimdi B de lazım bana. B için şu bilgi. Bak bu bilgiyi ayıklayamayanlar ayvayı yedi ona göre. Şimdi o zaman eksi bir yazıp fonksiyonda eksi dörde eşit diyorum. F eksi bir eşittir. Eksi birin üçüncü kuvveti eksi bir. Eksi bir yazdım. Eksi iki ile çarptım. Artı iki. Bir de neyimiz var? Artı b'miz var. İşte bunun sonucunun eksi dört olduğunu söylemiş. Çatırt yazdım eksi dördü. Burası bir yaptı bakın. Artı bir. Attım karşıya. B dediğimiz eksi beşe eşit olmuş oldu. Soruda zaten bizden B istiyor. Bu şekli çizip gözünde canlandırırsan soruların alayı kolay olur. Ama bu şekli çizmezsen bilgilerin ne olduğunu, nereden yaklaşacağını ayıkamazsın. Ayıkamazsan da soruyu çözemezsin. Tamam mı? Anlaşıldı mı? Şurada bir çayım vardı. Bir yudum alayım mı ya? Boğazım kurudu. Hanım getirdi çayı, bıraktı buraya. Orada soğuyor. Durmadan getiriyor, bırakıyor. Ah, işte bu da boğazımda kalacak şimdi. Öksüreceğim şimdi. Hadi bakalım siz de çaylarınızı kahvelerinizi alın. Türevi gömmeye devam ediyoruz. Gömüyoruz türevi. Şimdi son sözel sorumuz. Sözeli analitiğe dönüştürdüğümüz, türev bilgisine dönüştürdüğümüz soru. Güzel bir yorum yapman gereken bir soru. Çok çıkar. Dikkat et. Diyor ki fx'i vermiş. Tamam. X eşittir bir noktasında x eksenine teğet. Ha, o zaman böyle çizmeyeceğim şimdi. X eksenine teğet demiş çünkü. Şimdi bak x eksenine teğet. Çok güzel bilgiyi kullanırsan çok güzel bak. Şimdi x eksenine teğet herhangi bir eğri çiziyorum. Nerede teğetmiş tam? X'in bir olduğu yerde. Okuyabilir misin bilgileri bana? Hadi bekliyorum. on saniyem var. İki tane bilgi var orada. O iki bilgiyi okursan soruyu çözeceksin. İlk bilgim ne? Bu neyin grafiği? Fx'in. İlk bilgim f bir sıfırdır. Bakın bu fonksiyon bilgisi. F bir sıfırdır. Bu kadar. E bir bilgi daha var. Teğet diyor. E o zaman f türev bir de var burada. F türev bir kaç? O da sıfır. Niye? Niye? E teğet eğimi sıfır. X ekseni teğet. Tamam mı? Bu kadar basit. O zaman f bir sıfır yapacağım. F türev bir sıfır yapacağım. İşi bitecek. F burada zaten iki bilinmeyen var. O zaman türevinden net bilgi geliyordu. Hemen türevini alıyorum. Söyle bana f türevi. Bağıracaksın. Haydi. Bak ben bağırıyorum. Sesim kısıldı. Sen de bağıracaksın. üç x kare Aldım türevini, x gitti. Eksi iki n. M zaten güm. Şimdi f türev bir sıfırdı. Hadi bir yazıp sıfır eşitleyelim o zaman. bir yazdım. üç eksi iki n eşittir sıfır oldu. Attım karşıya iki n. üç eşittir iki n yaptı. N dediğimiz ne oldu? üç bölü iki. Tamam. Şimdi n'i sildim. N'in yerine ne yazdım? üç bölü iki yazdım. Şunlar da götürdü. Eksi üç x oldu yani. Diğer bilgim kaçtı? F birin sıfır oldu. Şimdi F'te bir yazıp sıfır eşitliyorum. F bir. bir yazdım bir. bir yazdım. Eksi üç artı m, o da sıfırmış. Eksi iki geldi, attım. M dediğimiz ikiye eşit olmuş oldu. Oh. Anladık mı? Güzel bilgiler var. Bilgileri oku. Kenarına not al. O bilgileri kullan. Kapış? Devam. Evet, şimdi geldik grafikli olanlarına. Bence grafikli olanları daha kolay aslında. Yani grafikten sadece bilgileri okuyacaksınız. Grafikten bilgileri okuduğunuzda işimiz kolay. Ee, ama dediğim gibi bundan sonraki videolarda soru zorluk seviyelerini bir tık daha yukarı çıkaracağız. İşte dışarıdaki noktalardan teğet çizeceğiz. İşte hem teğet olacak hem doğruyu kesecek, eğriyi kesecek falan. Biraz daha karışıklarına gireceğiz. Ama mantığını anladığınsan gerisi kolay. Hadi gel. Şimdi mesela bu soruda eğriyi, grafiği boşuna veriyor. Yani aşağıda açıklamayı veriyor. Açıklamanın aynısı zaten yukarıdaki bilgiler. Bakalım hadi. Ne olmuş şimdi? Fx eğrisine bir D doğrusu teğet çizilmiş. Nerede? üçe iki noktasında. Hemen ilk bilgini yazacaksın bak. Nerede teğet çizilmiş? Şurada. Alacaksın burayı. Kimin noktası? Fonksiyonun da noktası. Yazacaksın hemen. üçe iki. Bak bilgilerini oku ki grafikte. Ben hiç aşağıya okumadan okuyabildiğim bilgileri okurum önce. Tamam mı? F üç iki. Ondan sonra derim ki teğet mi var? Teğet var. O zaman burada türev de var. F türev üç derim. Sonra alırım bu D doğrusunu. Benim bu D doğrusunun eğimine ihtiyacım var kardeş derim. Kardeş. Tamam mı? Şimdi buna eğimine ihtiyacım var. Şimdi analitik geometriyi hatırlamaya çalışırız. Şimdi eğim açısını bilmiyorum. Bulamıyorum. Şimdi bir noktasını biliyorum, bulamıyorum. Bir noktasını daha verseydi karşı bölü komşu falan yapıp yapardık, bulamadık. Tıkandım burada. O zaman aşağıya geçiyorum şimdi. Diyor ki noktasındaki aha denklemini vermiş. Denklemini verdiyse bu denklemde neyim de vardır benim arkadaşlar? Eğimim de vardır. Hemen y'sini yalnız bıraktım. Y'yi yalnız bıraktığım zaman attım karşıya. Eksi x artı beş oldu. Eğimim kaçmış? Eksi birmiş. Hop eksi bir. Yani aslında buradaki bilgiye, grafiğe hiç ihtiyacım yok. Söylemiş çünkü. F üçün iki olduğunu burada da söylemiş.
Eğimimin kaç olduğunu biliyorum. Eksi bir olduğunu biliyorum. Bak bu. Yani bu soruda grafik yalandan yere verilmiş. Şimdi o zaman o zaman bize bir gx fonksiyonu tanımlamış. Fx'in kaçıncı kuvveti olarak tanımlanmış? Ben buraya yanlış yazmışım, çizgi koymuşum. Dördüncü kuvveti olarak tanımlanmış. G'nin türevini al, üç yaz diyor. Artık gerisi türev. Bilgileri okuduktan sonra gerisi hikaye. Şimdi G'nin türevini al. Hatırla şimdi. Fonksiyonun kuvvetinin türevi demiştik, anlatmıştık. Önce dört başa düşüyordu. Üssünü biraz azaltıyorduk. Şu aşamada fonksiyonun türevini almamıştım daha. Şimdi bunun türevini alıyorum. Fx'in türevi f türev x bitti. G türev üçü istediği için şimdi x yerlerine üç yazıyorum. Ne oldu? dört çarpı f üçün üçüncü kuvveti çarpı f türev üç. F türev üçün kaç olduğunu biliyoruz. Neyse yerlerine yazacağız zaten. Eşittir şimdi f üç. f üçün iki olduğunu biliyordum. ikinin küpü sekiz. sekiz ile dördü çarptım otuz iki. Çarpı f türev üçün kaç olduğunu biliyorum. Eksi bir. Onu eğimden buldum. Sorumuzun cevabı eksi otuz iki oldu. Tamam mı? Yani burada şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bunların sorularında grafikteki bilgileri aşağıda kullanacaksın. Aşağıda verilenleri grafikte kullanacaksın. Birleştirip harmanlayıp işi bitireceksin. Hadi bakalım yüz altmış dört. Önce grafiğime bakacağım. Grafiğinden bulabildiğim bilgileri bulacağım. Ondan sonra aşağıya okuyacağım. D doğrusu fx'e teğettir demiş. Tamam. Teğettir kelimesi varsa bilgi var. Nerede teğet? ikiye üç noktasında. Bu ikiye üç noktası fonksiyonun noktası mı? Evet. O zaman hemen ne diyorum? f iki eşittir üç. Önce bunu bir yazacaksın. Teğet kelimesini duyduğun zaman ne gelecek aklına? Eğim hocam. F türev. Nerede çizilmiş? ikide. Şimdi ne dedim? Bu D doğrusunun eğimini bir şekilde bulacaksın. O D doğrusunun eğimini bulamadıysan bu soruyu çözme şansın yok. Şimdi önce analitik geometri yardımıyla bulabiliyor muyum? Baktım eğim açısını vermemiş. Bak şu noktayı biliyorum. Doğrunun bir noktasını daha biliyorum. İsteyen iki noktası bilinen doğrunun eğiminden yapabilir. Neydi? Y'ler farkı y bir eksi y iki bölü x bir eksi x iki formülünü kullanıp eğimi bulabilir. Noktam neresi? İlk noktam eksi ikiye sıfır noktası. Diğer noktam neresi? ikiye üç noktası. Yerleştirip bulur ama ben bunu kullanmayacağım tabii ki. Tamam mı? Ben neyi kullanacağım? Eğim açısını buldum alfa. Üçgenimi oluşturdum. Bak şurası kaç birim? dört birim. Yukarısı kaç birim? Şurası kaç birim? üç birim. Tanjant alfa karşı bölü komşuydu. Eğim dediğimiz üç bölü dört. Bu eğimi bulan neyi bulmuştur söyle? Bu eğimi bulan f türev iki bilgisini bulmuştur. üç bölü dört. İşte tüm grafik sorularında yapman gereken şey Bir fonksiyon değerini, bir de eğim değerini bulmak. Bunları bulduysan gerisi standart türev sorusuna dönüşüyor. Yani grafik sorularının özüne teğet bilgisini, yani analitikten eğimi bulacaksın. Açısını verecek birazdan, açısından bulacağım. Başka şekillerden bulacağım. İşte burada senin kullanacağın şey ne? İki noktası bilinen doğrunun eğimini kullanırsın. Karşı bölü komşuyu kullanırsın. Eğim kullanmak yani. O zaman buraları sildim. Şimdi bir de gx fonksiyonu tanımlamış bana. G türev iki istiyor. Artık gerisi türev alma kuralları. G türev x. Oku şimdi gx'i. X kare çarpı fx. Çarpı kelimesi varsa ne vardı? Çarpımın türevi. Birincinin türevi çarpı ikinci. Artı ikincinin türevi çarpı birinci. Bitti. Hadi bakalım ikiyi yapıştır. Sonra değerleri yukarıda buldum zaten. ikiyi yapıştırdım. dört. F iki artı f türev iki. ikiyi yapıştırdım. Burası dört. F iki kaçsın kardeşim? üç müsün? üçüm hocam. F türev iki kaçsın? üç bölü dördüm hocam. Çatırtı var mı? Var. Çatırtıyı gördün mü? üç ile dördü çarptım. on iki. Burada da ne var? üçüm var. Topladım, sorumun cevabı on beş. Anladık mı? Tek yapman gereken bilgileri bulmak. Eğimi bir şekilde bulacaksın. Eğim bulamayan bu konuyu unutsun. Tamam mı? Analitik videolarına yürü. Yürü çabuk. Seni sıpa seni. Hadi bakalım. yüz altmış beş. Gel. Uzatmayalım. Son soru yapalım. Ondan sonrakini tablette çözeyim. Yoruldum. Daha zor sorular var orada. Ha. Şekil çizmek de beni çok yoruyor. Tahtaya şekil çiz, şekil çiz. Yani şöyle söyleyeyim. Daha önce de anlatmışımdır ama yeni denk gelen arkadaşlar varsa. Şimdi siz hocam yazıyorsunuz, çözüyorsunuz falan diyorsunuz ama yani şöyle oluyor. Ben önce yazıyorum. Ondan sonra videoyu başlatıyorum, çekiyorum, siliyorum. Yani bu sizin izlediğiniz video otuz dakikaysa bir saatten fazla sürüyor arkadaşlar. Bu videonun sadece çekimi. Sonra bir de renderını düşünün. Sonra bir de yüklemesini düşünün. Siz hemen hocam hemen anlatın diyorsunuz da keşke canlı yayın yapabilip kayıt yapabilsek ne güzel olur değil mi? O zaman sıkıntı yok. Ama işte o zaman da video iki saat falan olur. Niye? Soruyu yazma süresi, ben şimdi ne yapıyorum? Yazma, soruyu yazdığımı görüyor musunuz? Görmüyorsunuz. Ama canlı yapsak yazdığımı da göreceksiniz. Bir saati geçer bir video. Evet. Hadi bakalım. Sonraki soruya bakalım. D doğrusu üçe eksi bir noktasında fx eğrisine teğettir diyor. Dikkat. Yine teğet var. Nerede teğetmiş? üçe eksi bir. Hemen ilk bilgimi okudum. F üç eksi bir. Onu bulacaksın hemen. Çat yazdım.
E şimdi teğet var. Nerede teğet diye sordum. üçte. O zaman f türev üç bilgisi de var. F türev üç bilgisi x eksenine x, e, fx d doğrusu noktasında fx eğrisine teğettir. Burada şunu söylememişiz. D doğrusu da arkadaşlar x eksenine paraleldir diyor soruda. D de x eksenine paraleldir diyor. X eksenine paralel olan doğruların eğimleri kaçtır? Kaçtır? Sıfırdır. O zaman bilgilerimi okudum. Bir gx fonksiyonu tanımlamış. Oku gx'i fx bölü x. O zaman bölümün türevi olacak. Sonra üç yazacağız. Yapıştır gitsin. G türev x eşittir birincinin türevi çarpı ikinci eksi ikincinin türevi çarpı birinci bölü ikincinin karesi. Hadi yapıştır yerine. üçü koydum. Şöyle hadi uzun uzun yazmayayım. üç, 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 üçün karesi dokuz. Hadi. Kısa yoluna kaçtım. F türev üç. Kaçtır f türev üç arkadaşlar? sıfır. O zaman f türev üç ise burası gitti. F üç. F üç kaçtı? Eksi birdi. Bir eksi de başında var. Artı bir bölü dokuz. Çatları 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 çat. Öyle yapalım. Ne tiyatroda yapıyorlar ya öyle. Biz de biz biz de biz de şey yapıyoruz. Ne, ne var? Bizimki de sanat. Biz de ders anlatı. Sanat değil mi bizimki? Sanat tabii ki. Evet arkadaşlar, şimdi sonraki videoda tabletteyim. Tablette B, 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 B. Bunda kaç soru çözdük? dokuz. Bir on, on iki, on tane, on iki tane falan soru var. Orada bir tık daha zorlaşıyoruz. Haydi bakalım, iyi çalış, güzel çalış. Altın kitabın sorularını göm gitsin. Bay bay.